TÜRKİYE'NİN UZAKTAN EĞİTİM İLE İMTİHANI mı?
Köklerinden diğeri istediğim her şey olur. Kimse de bana karışamaz. beş yazarım, yedi yazarım, bir bölü iki yazarım, i'li yazarım, köklü yazarım. Kimse karışamaz.
Doğru.
Adam.
Benim köküm benim kararım yani, yanılıyor muyum? Hı? Değil mi? Benim köküm benim istediğim, istediğimi yazarım. Kime ne lan?
Avusturya kralı kimdir? Avusturya kralıdır.
<laughs> Oho, ne? Hayır. Hayır, İspanya kralıdır.
Aslında bilim zaten böyle bir amacı da gütmemektedir.
Çok iyi ya.
Bilim sadece e, deneyine, deneye... Ya ne açıklıyorsun değil mi? Anlat geç. Tamam. Geçiyorum. Bir daha. Evet.
Is annoyed. O sinirli.
<laughs> Ama bir saniye. Bir saniye ama. Bu vakti zamanında İngilizce e, öğrenmek isteyenler için altın e, değerinde bir videodur. Bu bunun uzaktan eğitimle alakası yoktur hocam. Bu bambaşka bir şeydir. Yani bu bunun olayı bambaşkadır. Aa, şimdi bakın sonra Games birlikte geliyor. Geliyor şimdi.
Çünkü bakın because
Because hmm.
çocukları yaramaz. Hani bakın yaramaz.
Yemez.
Kim yaramaz?
Ne?
Çocukları.
Çocukları.
Kimin çocukları karışamaz? Onun
Çocukları. Hmm. Ay bu kadınla. Ben bu kadın konusunda çok sinirliyim. Gerçekten çok çok sinirliyim. Yani çünkü gerçekten kadın gayet işini, mesleğini e, severek, ayılarak, bayılarak yapıyor, tamam mı? Gerçekten öyle yapıyor. Ama yani geldiler böyle sırf insanı deli etmek için. Kadınla dalga geç, dalga geç, dalga geç. Ya küçük çocuklara nasıl öğretir mesela? İyi ki küçük, küçük çocuklara böyle öğretiyorlar bu arada İngilizceyi. Yani çünkü e, bizimki geliyordu yani hello how are you bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyorsun, tamam mı? Selam falan bile vermeyi bilmiyorsun. Hani sana şey yapıyordu böyle. Seninle İngilizce konuşmaya çabaladı. Bilmiyorsun ki hiçbir şey. Eline sözlük verir, sözlük ezberle der. Geçer. Hiç böyle keşke tatlı tatlı öğretselerdi. Tabii ki de senin benim yaşımdaki insana böyle anlatılsa komik gelir. Yani mesela bu şu, şu anda bu yani lise dersi olsa dersin ki hocam gerek var mı yani hocam buna falan dersin ama yani ilkokulda ana sınıfta çocuklara nasıl İngilizce öğretmeyi planlıyorsunuz? Sağda ilkokul yazıyor kocaman.
Yes, it's a cat. Please repeat after me. Yes, it's a cat. Wonderful. What does a cat say? It says meow. It says meow. Wonderful.
Bakın evde çocuk var, çocuk miyavlıyor. Duydunuz mu?
Kimin abonesi bu?
Çünkü çocuklara yönelik.
Bu benim abonem.
Please repeat after me. It says meow. Very good.
Meow.
Great job. Wonderful.
Three, four, five. Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey, hey, hey. Seni duyabiliyorum.
Ama bu on numara ya.
Arkadaşlar, derse ilk başladığında dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir.
Öleceğim.
Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse. Şimdi ya.
Ne gene geliyor.
Uh, here for example.
Amına koyayım sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar, nerede yaşıyorsunuz acaba? Kim sizden bu kadar rahat konuşan? Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Bu arada şu neyi gösteriyor? O kadar kişi mi var şu an derste? Bu o mu? C S oynuyor tabii canım. C S oynuyor direkt. <laughs> Tıp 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 tıp.
Bakın lütfen arkadaşlar mikrofonları...
Niye lan sana ne, ipneye bak.
Hocam galiba oyunda mikrofonu
Kardeşim mikrofonu senin mikrofonu kapat.
Hocam bu arkadaşı
Gidelim.
Kanka mik mikrofonu kapat.
Evet, bir mikrofonu kapatın. Evet, arkadaşınızı uyarın arkadaşlar.
Herkes mikrofonu kapatsın.
Hoca susturamıyor mu?
Alo C S C. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti kapatsın.
<laughs> Arkadan sesi geliyor. Kapının orada var, kapının orada. Kapının orada. Ben hiçbirinizin böyle bir şey yaşamadığına eminim yani. Çünkü genel olarak zaten sürekli gece gündüz evde teknolojiyle haşır neşir. Ben şuna gerçekten anlam veremiyorum. Gece gündüz yani bu kadar teknolojiyle haşır neşir olan bir nesil olup nasıl bu konuda takılıp kalıyoruz ya? Nasıl kalabiliyoruz? Ya ben hayatta unutmam diye düşünüyorum. Zor yani. Bugün yayını açık unutup gidiyor değil mi? <laughs>
Belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz.
Ama şu an e, bu farkında değil.
Büyük ihtimalle.
Evet.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Lütfen o mikrofonu kapatın ya.
Ya burası en iyi kısmı burası bu arada.
Aşk oluyor.
Ben nasıl görüyorum? <laughs> Ben kendimi görmüyorum kısmı. Müthiş. Müthiş. Yüksek ihtimalle rankı da düşük yani. Keşke, keşke o maçı yayınlasa.
Kardeşim mikrofonu kapatsana ya.
Başka İtilaf devletleri hem kömür ihtiyaçlarını hem de akar, akaryakıt ihtiyaçlarını Osmanlı Devleti'nden ne yapacaktı arkadaşlar? Karşılayacaktı. Bunlar gözükmüyor mu bu artıya geçenler?
Bir şey söyleyeceğim. Montaj değil mi bu? Arkadaşım uzaktan eğitime başlamış.
Aa, yine o mal geldi.
Aa!
Kanka o Erce'ymiş.
Ne? Bu kim bu ya? Kimsin sen?
Lan bu ne ya Allah? Allah kahretmesin, montajda değil. Şoförün çaldığı kısım o kadar güzel ki.
Bu kim bu ya? Kimsin sen?
Of. Tutacağım kendimi.
Hocam çişe gidebilir miyim?
Allah aşkına bunun uzun versiyonu bir şey var mı lan? Ölücü abi harika. Hocam çiçeği. <laughs> Ay. Nefesim falan <laughs> gitti ya. Gözümden yaş akıyor, yaş. Şaka yapmıyorum. Gözümden yaş aktı ya. Bu ne abi? Allah aşkına öleyim mi? Allah. Hocam çişe gidelim miyim? <laughs> Hayatımda daha iyi çok az şey duydum ve izledim. Bunun bunun herhangi bir yerde uzun versiyonu bir şey bir şey var mı Allah aşkına?